Evet arkadaşlar, bisikletimiz yavaş yavaş hazırlanıyor. Şasiyi yaptık. Bu şekilde oluyor. Ustamız oluyor mu bu iş?
Olmaz Mustafa, senin için yapıyoruz bu işi. Seviyoruz bu işi kral.
Teşekkür ederim.
Bam bama devam. Her şey senin için. Can oğlum.
Alimci Oto'dan selamlar.
Evet. Oluyor mu, oluyor mu?
Oluyor oluyor, eline sağlık.
Sen sevdiysen sorun değil. Beğeniyorsan sorun değil.
Şase şöyle arkadaşlar. Lastiği incelteceğiz. Bu şimdi ilk deneme olduğu için. Lastik böyle kalın olabilir.
Fark etmez baba.
Bu da benim makinem.
Evet.
Şu kordona bak be. Bu da benim makinem. İkisi de benim. Şunlar da babamın. Abone olup like atmayı unutmayın.